Merhaba sevgili dostlar. Bugün Hmmsim uygulaması üzerinden bu Hong Kong haritalarını nasıl indirebiliriz? Bu siteyi göstereceğim. Ama bundan önce bu uygulamayı nasıl indirebileceğimizi de göstereyim. Hmmsim2 yazdığımızda yani Android Oyun Club bağlantısını bizi karşılaması lazım. Buradan zaten son sürüm var sadece. Bu sürümü seçip yükleyeceğiz. Aynı şekilde bu adımları Android Oyun Club kullananlar bilir. Sadece basıyoruz. 8 saniye bekliyoruz bu bağlantıya. Şöyle bir taktik de uygulayabilirsiniz. Şu taktik de şu. Bağlantıyı alıp şey yapmak yerine bekleyip, gerçekten bekleyip şey yapabilirsiniz. Ben de tabii şey yapmadım şu an. Neyse, şu an burada 93.6 megabaytlık bir dosya var. Bunu bastığınızda şu indir şeyine bastığınızda indirecek. Ben indirmeyeceğim çünkü bende var. Siz o şekilde yapacaksınız. HK host yazıyorsunuz. Normalde bende bağlantı var. Şöyle yazdığınızda şu site olacak. Siteyi de açın. Ben normalde doğrudan kaydettim. Ama şey oldu. Şimdi burada şu Japonca olan beyaz üzerine siyah yazan Japonca seçtik. Download. Burada indirebildiklerimiz şu şekilde buradaki hatta burada sadece bu Tram Line indiriliyor. Gerisi indirilebiliyor. Bir tane size örnek göstereyim. Şu North Island. Burada bastığımızda yükleniyor. Bu şekilde sonra bunları indirdikten sonra dosya yöneticisi üzerinde yükledikten sonra buraya alıyoruz. Burada örnek benim yüklediklerim var. Liste şeklinde göstermem gerekirse yok. Liste şeklinde göstereceğim. Görünümünü düzeltmem lazım. Liste lazım. Heh. Şu şekilde liste yaptım. West Rail Line, East Kowloon Line, East Rail Line, Disneyland Resort Line, Island Line ve North Island Line aldım ben. Bu şekilde sizler de yükleyip oyunda kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.